Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ama arkadaşlar öyle bir yan hesaptayız. Öyle bir yan hesaptayız ki arkadaşlar. Hesap dört bin altı yüz yirmi dört kupa ama hesapta Leon ve Crow var. Ben bu hesabı dört bin kupada aldım. dört bin altı yüz yirmi dörde kadar üç gün içinde kastım. Arkadaşlar beş yüz kupayı bir günde kastım. Diğer yüz kupayı ara ara. Hadi Daryl gel. Ee, git uzaklaş, uzak kal, uzak kal bana. Üf, git de uzak kal ya. Arkadaşlar bir daha deneyelim. Olacak bir iş, olacak olacak. Leo, bu Leon'u bugün on beş ya da on yedi rütbeye yap- yapmaya çalışacağız abi. Neyse hızlıca devam edelim. Ama Miko iyi oynayabiliyor muyum? Yoksa oynayamıyorum bilmiyorum. Arkadaşlar daldı adam mı oynayamıyor, Miko mu oynayamıyor? Ee, git Miko, git Miko, git Miko. Ih, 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 öl. Tamam. Öldü, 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 öldü. Tamam, adam yok. Şu an yani üstünlük bizde gibi duruyor. Frank Einstein. Ne oldu lan Frank Einstein? Öyle ölürsün, oraya girersen ölersin. Arkadaşlar hepsi noob gibi oynuyor. Ee, Tara. Merhaba talih düşman Tara değilsin sen. Tabi ben talihin düşmanlarını severim de. Ih, öl. Noobs.
Abi dükkanda bir şey varmış hızlıca. Bakalım dükkanımıza. Arkadaşlar bu aralar benim boğazım çok kuruyor. Bir de Ramazan ayı olduğu için yani su içmek istiyorum abi. Tek istediğim şey şu suyu içmek. Arkadaşlar star hediyelerini açalım ama bu güç ligi kostümü işte aşamalı kostümü neden buraya gelmiş hiç bilmiyorum. Neydi? Gelmiyor arkadaşlar. Bozuk. Süper Ender yine Süper Ender. Altın. Ya da güç puanı. Ha, değilmiş ikisi de. Hadi Süper Ender yaz bari. Üçü de Süper Ender olsun. Üçü de Süper Ender oldu. Arkadaşlar üçü de efsanevi olsa diyeceğim. Üçü de efsanevi olacak. Bakalım Larry ile Lawrie'yi bu hesabı almaya kaç elma altın güç kredi kalmış. elli. Ay. Arkadaşlar biraz da Piper'la maç yapalım. Ama Piper'la yapamayacağımız en mantıksız maçlardan birini yapacaktım. Savaş topu ama beş ve beş olduğu için beş ve beş yapıyorum. Çünkü boş alan daha çok var. Var ya karşı şeli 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 olursaydı. Biz neyiz böyle iki Piper? Bam. Aha. Ben çok düzgün yolculuk yapan bir kişiyim. Ben evet. Çok güzel gidiyoruz. Uzaktan uzaktan.
Yine aynı taktik abi. Biz aldık topu, çok güzel kazandık. Bu taktik çok güzel akıyor. Hadi ben bunları beklemem. Hazır verme olsa bile. Arkadaşlar şimdi bu hesaptaki Leon'u Leon'la amacımız Leon'u on bir yapmak. Sonra da hiper şarj almak. Ve bunun için güç puanımız dört yüz küsür bilmiyorum. Ve altınımız üç yüz küsür. Ya da iki yüz bilmiyorum yani. Yani şu an arkadaşlar aklıma bir gram bir şey bile gelmiyor. Sadece gol atmak. Golü de atabilirsek. Hoppa. Ah tuttu ya. Bu Nita'nın niye ayısı durmuyor? Kesin şu ayıyı. Allah'ım üçüncü ayı geldi. Aa dördüncü ayı geldi. Bu bug'lı bir adam. Sinir etti beni. Ya git. Ve He, olmadı. Arkadaşlar ultiyi düzgün atamadım. Gol olmayacak. Bunlar kırılıyordu değil mi? Yoksa bunlar kırılmıyor. Kırılıyor muydu? Kırılıyor mu? Kırılmıyor mu? Ne bu? Ha, kırılıyor tamam. Piper'ın işi bitti. Aa, sweetie. Aha Nita ayıyı bırak ama. Heh, oh daha iyi atamaz. Tabi ultisini doldurmazsa. Ih, ih, ih. Direkt bitti. Hayır. Ayı atma. O ayı güzel bir şey değil. E bitti. Çok kolaydı. Niye elfima gösterdiyse. Güzel mi? Oh arkadaşlar yine karakter çıksın istemem. Arkadaşlar ben bugün bu, bu hesaba gizemli çıkarttım bir tane. Efsaneviden önce gizemliden hiçbir şey yazmadığını düşünebilirsiniz. Düşünün. Lola çıktı çünkü. Çok da bir şey değil. Aha, elli güç puan. Ay elli güç puan ne? Kredi de değil. Neydi onun adı? İşte şey işte elli tane bir şey kaldı.
Ya Brawl Pass ödülüne işte elli tane ne kalmıştı adını unuttum. Ya Piper'ın menzili nasıl benden uzak olabilir? Bam. Aa, sweetie. bir sıfır. Ver bana Frank, sal bana Frank. Hoppa. Ee. Bizim Penny tek kaldı. Büyük ihtimal atamaz, zaten atamadı. Hayır. Bam. Bamla onu. Ya kime geldi o? Ben onu istemedim, adama geldi. Arkadaşlar onu nasıl attığımızı yönetebiliyor muyuz? Ya niye işlemiyor aksesuar? iki sıfır. Arkadaşlar ben bu hesapta köpek balığı Colt kostümü var diye hatırlıyorum. Ama yok. Sadece hatırlıyorum. <coughs> Lola'yı aldık. Şimdi Frank mi oynasak? Max alalım bir de. Bu aksesuar neden var hiç bilmiyorum. Çok gereksiz bir aksesuar. Oyunda da, oyun için de gereksiz arkadaşlar. Bir de ileri ileri Odin'in aksesuarını daha hızlı yolluyor. Max'ın aksesuarı mı ona karar verebiliyorsunuz. Ah! Oo, ölüyordum ya. Canımı da fulluyormuş. Ben de diyorum bu ne işe yarıyor. Yürü git. Ih. E bu boşa gitti. Ben bu topu almıştım. Ver bana, ver bana, sal bana, sal bana, sal bana. Lan nasıl atamadım? Hmm, canım full. Lan nasıl fullenmedi?
Arkadaşlar bizim bu maçı yenmemiz lazım. Hmm, Sweetie. Öl. Ağlama. Ağlama. Baba geldi. Orta geldi. Ağlama mor. Yürü git lan. Bazıma karşı çıkıyor bir de benim. Benim bazımdır la. Yürü abi, yürü abi. Bana sal, bana sal, bana sal. Sal bana, sal bana, sal bana, bana sal işte ya. Nereye atıyorsun o topu? Hop. Ay, nasıl oradan döndü? Abi ya. Tam atıl, o dana gibi kalede tam atılmayacak yere attım. Ih. Niye bu gol olmuyor? Ben bunu gol olmak istiyorum. Sıraya oynayacağım. Acaba Jackie ile ben bunu <laughs> top saklamayı yapabilir miyim? Alın top. Gol atın hadi. Hadi atın golü. Ya hayırdır oğlum, sen kime gol atıyorsun lan? Oha ölmedi. At ileri Surge. Surge biz sana ne diyor, sen nereye atıyorsun? Hop. Ver gazı abi. Ver gazı Mithat abi. No, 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 no. Öldük. Aha uzatmalar geldi. Arkadaşlar ama benim takımım full yakın. Bir Jesse ile ben varım uzak. Adamların yarısından çoğu uzak. Aha Mortis ultisini boşa kullandı. Need for Speed. Ulti gitmedi en azından. Gelin baba, gelin baba, gelin baba, gel baba, gel baba. Baba gelsene baba, gel baba. Da. Killer. Hah. Şöyle finisher'la. Ah be, finishleyemedim topu. Haydi finishle. Arkadaşlar tutmadı mı ya bu? Benim de diyeyim yol tutmadı. Aha tuttu mu? Ama kaleye geliyordum ya. Bence bizi kazandı saymalı.
dokuz yüz yirmide kaldık şimdi. Abi. Bir şey demek istemiyorum. Bel alacağım. O çok pahalı kostümler. Pahalı ya. Pahalı pahalı. Shelly de klasik Shelly var. Niye Mike? Otis'te neden? Firavun'da yok. Ya da Oni Otis'te yok. Ben ben mi alsam ya? Ee, Belle seçtik. Belle'yle seçtik. Belle'yi seçtik. Belle'yi seçtik.